Konuşması hipertiroide özel durumlara cerrahi yaklaşım. Buyurun Doktor İşcan.
Sayın Oturum Başkanları, değerli katılımcılar, ben çok kısaca özetleyeceğim. Tekrar düşersem şimdiden özür diliyorum. Ben bizim fakültemizde, İstanbul Tıp Fakültesi'nde yaptığımız, ameliyat ettiğimiz hastaların üzerinden özel durumları örnekler vereceğim. 27 yaşında kadın hasta, bilinen Graves hastalığı var, medikal tedavide dalgalı seyri var ve antikoru negatifliği hiç olmamış. Bize başvuranda 6 haftalık gebeliği var. Gördüğümüz gibi ciddi bir hipertiroidis ve TRAK pozitifliği var. Ve bu tanı anında metimazolden propiltiyourasile geçiliyor. 10. hafta kontrolünde hala hipertiroid olduğu izleniyor. Ve bizim multidisipliner konseyde tartışılan hastaya ikinci trimesterde tiroidektomi kararı alınıyor. Neden? Medikal tedaviyle kontrolsüz hipertiroidi, obezitesi ve yandaş hastalıkları olduğu için biz hastayı 15. haftasında total tiroidektomi yaptık ve hasta 39. haftasında term doğumu gerçekleştirdi. Kılavuzlar aynı. Az önce bahsedildi. Graves hastalığı doğurgan çağda binde 4 ila 1 arasında, gebelikte binde 2 şeklinde gözüküyor. Burada önemli şey koryonik gonadotropin hormonla tiroid hormonun alfa glikopeptitleri benzer. O yüzden aslında gebelikte hipertiroid daha çok gestasyonel geçici tirotoksikoz olarak karşımıza çıkıyor. Peki gebelikte biz nasıl tanı koymalıyız? Ultrasonografinin çok yeri yok yapılan çalışmalarda. Ultrasonografindeki hipertiroidi bulguları tam net olarak oturtulmamış. O yüzden sintigrafide çekemiyoruz. Burada bizim önümüze gelen şey tekrar tiroid reseptör antikoru ve T3 toksikozu oluyor. Tanı anında mümkünse antiroid tedavi kesiliyor 16. haftaya kadar ve tiamazolden propiltiyourasile geçiliyor. Kılavuzlar bunu öneriyor. Gebelik kategorisi de propiltiyourasile geçilmesinin tek amacı daha az ciddi fetal defektleri oldu. Ve Graves ve gebelikte 16 haftadan sonra tamamen tersine propiltiyourasilden tiamazole geçilmesi öneriliyor. Avrupa kılavuzu bunu öneriyor fakat Amerika kılavuzunda yeterli kanıt olmadığı için herhangi bir önerisi yok. Peki kime tiroidektomi yapıyoruz gebelikte? İlaç yan etkisi olan, medikal tedavi reddi olan ve medikal tedaviyle kontrolsüz hipertiroidisi olan hastaya biz ikinci trimesterde tiroidektomi yapıyoruz. Şimdi çocuk çağa geçebiliriz. 15 yaşında kadın hasta, 6 yıldır bilinen Graves hastalığı var. Medikal tedaviyle zor kontrol, TRAK negatifliği yok. İki kez medikal tedavi sonrası nüks ve oftalmopatisi var. Bizim multidisipliner toplantıda total tiroidektomi alan kararı alındı. Biz bu hastayı ameliyat ettik. Bizim deneyimimizde uzun zaman kontrol olan hasta, 120 hastada Graves hastalığı sadece %4 hastada biz gördük. Bunların tamamını medikal tedaviye direnç ve nüksü olduğu için ameliyat ettik. Tabii bu hasta grubu dışında RAI alan hasta verisine ben bu slaytı hazırlarken ulaşamadım.
Avrupa kılavuzu var. Avrupa kılavuzunda ilaç toksisitesi gelişen çocuk çağındaki hastalara kalıcı tedavi düşünülmelidir diyor ve pediatrik hasta grubunda biz tam olarak komplikasyonlara ya dokümente edebiliriz ya da hasta tarif edilemeyebilir ve uzamış antitiroid tedavide kalıcı tedaviler planlanmalıdır diye önermişler. Kimler çocukluk çağında cerrahi adayı? 10 yaş üzeri nodüler guatrı olan, ya RAI kontraindikasyonu ya da reddi olan hastalara biz total tiroidektomi öneriyoruz. Bu hasta yine güncel <laughs> yaptığımız hastalardan 80 yaşında kadın hasta, bilinen bir subklinik hipertiroidisi var. 45 yıl önce subtotal tiroidektomi görüyoruz. Böyle hafif plonjon olan bir tane nüks nodüler lezyonları var. Bu hastaya biz kararımız obstrüktif semptomları olduğu için total tiroidektomi kararı aldık. Peki nasıl yaklaşıyoruz biz genel konseyde? Bu hastaların basit semptomları varsa, malignite varlığı ya da şüphesi varsa, ilaç toksisitesi varsa ve kardiyovasküler patolojisi varsa bu hastalar bizim cerrahi için değerlendiriliyor. Geniş bir seri var, iyi bir derleme, Thyroid'de 2020'de yayınlanan. Bu meta-analize baktığımız zaman biz biliyoruz ki geriatrik popülasyonda aslında tiroid fonksiyonları tam bilinenin aksine günlük yaşam aktivitelerini bozmuyor, bilişsel fonksiyonlarını bozmuyor ve mortaliteye de etki etmiyor. Kılavuzlara baktığımız zaman aslında geriatrik popülasyonda medikal tedavinin iyi tolere edildiğini, sadece kardiyovasküler patolojisi olan hastalarda hipertiroid tedavisinin daha kontrol etmesi gerektiğini, çocukluk çağında olduğu bir geriatrik hastalarda ilaç yan etkilerin maskelenebileceğini, definitif tedavide ablasyon öncelikli olduğunu ve muhakkak multidisipliner kararla bunların karar verilmesi gerektiğini biliyoruz. İlaç yan etkilerini biliyoruz. Nadir olanlar esas önemli. Binde bir ama bizim karşımıza çok ciddi şekilde çıkabiliyor. Bizim Türkiye'den kılavuz, tiroid hastalıkları tanı ve tedavi kılavuzu. Burada hafif hipertiroidisi olan ilaç yan etkisi hastalara beta blokaj ve RAI tedavisi öneriliyor. Fakat ağır hipertiroid olan hastalarda bizim de böyle hastalarımız var. Glukokortikoid ve plazmaferez ve cerrahi tedavi yapıyoruz. Mekanik intestinal patoloji. Bu hasta çok talihsiz bir genç kız, 26 yaşında kadın hasta. Mide çıkış yolu obstrüksiyonu bizim acil cerrahi serviste yatıyordu. 3 yıl önce dış merkezde peptik ülser perforasyonunda tamir yapılıyor. Fakat tamirden sonra mide çıkış yolu obstrüksiyonu yaşıyor. Bilinen bir Graves hastalığı var 2 yıldır ve hastanın hiçbir oral alımı yok. Midesini görüyoruz. Çok dilate, herhangi bir pasajı da gözükmüyor. Biz bu hastaya hatta Ulusal Cerrahi Kongresi'nde de sunduk. Mide çıkış yolu obstrüksiyonu olduğu için hem aferez hem de 21 günlük bir rektal metimazol tedavisi verdik ve bundan sonra ötiroid hastaya bilateral tiroidektomi yaptık. Bir hastamız daha var bu şekilde rektal metimazol tedavisi uygulanan. Distal özofagus tümörü yaşlı bir hasta, oral alımı hiç yok. Rektal metimazol tedavisi başlanarak daha sonra bir cerrahi gastrostomi açılmıştı.
Bununla mevcut güncel bir case report ve derleme var. Rektal tionamidlerin hem lavman hem de supozituar formu inceleniyor ve lavmanların genellikle daha iyi emilim ve biyoyararlanım olduğu gösteriyor. Fakat herhangi bir kılavuzda oral alım olmayan hastalarla alakalı hiçbir öneri yok. Bu önerinin verilmesi gerektiğini söylüyorlar. İyoda bağlı hipertiroidden bahsedeceğim. Bu hasta 65 yaşında kadın hasta, öksürük nedeniyle dış merkeze tetkik ediliyor. Bir bronş tümörü saptanıyor. Fakat hastanın bilinen bir subklinik hipertiroidisi var. Bu hasta IV kontrast sonrası iyot Basedow tirotoksikozu oluyor. Biz de bu hastaya göğüs cerrahisi eş zamanlı onlar sağ pnömonektomisini yaptılar. Biz de total tiroidektomisini yaparak tedavisini planlamıştık. Kontrast sonrası madde hipertiroid riskine literatüre baktığımızda Graves hastalığında %20'ye varıyor, multinodüler guatr hastalığında %15'e varıyor, bir diğerlerine daha az olduğunu görüyoruz. Çok teşekkür ederim.
Evet, vaka bazlı didaktik sunum için Doktor İşcan'a çok teşekkür ediyoruz ve zamana çok uyduğu ve toplantıya zaman kazandırdığı için.
Ben teşekkür ederim.